Gençler, çok kısa bir aradan sonra Minecraft Modlu Survival'a kaldığımız yerden kapı gibi, taş gibi ve duvar gibi çocuk Emad Naghi ile devam ediyoruz arkadaşlar.
Hayır hayır hayır, yanlış isim söyledin gene.
Ne gibisin bugün Emad kardeşim benim?
Zamanı durdurabilen Emad Naghi'yim.
Nasıl? Şu an zaman durdu mu? Emad oğlum hareket et. Nasıl oğlum? Oğlum havada arı...
Zamanı değiştirmemi istiyorsan like at.
Ne dedi?
Zamanı devam ettirmemi istiyorsan like at.
Tam şu anda like butonuna basın ki oğlum domuz gözleri kapalı şekilde havada kalmış. Tamam, attılar like'ı. Ettir ettir.
Attı mı? Tamam tamam.
Attı attı.
Ha tamam.
Tamam. <laughs> Teşekkür ederiz.
Oh, tamam güzel, tamam, evet, sorun yok, sorun yok, devam edebiliriz.
Arkadaşlar, en son pandemide Emad'la birlikte Mutlu Survival çekmiştik. Eğer bildirimleriniz açıksa, canlı yayınları izliyorsanız biliyorsunuzdur ki Emad odunluğundan hiçbir şey kaybetmedi.
Odun sensin bak, yıllar geçti, sen hala benim ne gibi çocuk Emad olduğumu anlayamadın, evet.
Bugün zamanı durduran çocuk musun Emad kardeşim?
Evet, bundan sonra zamanı durduran çocuğum ben.
Hızlı bir şekilde odunlarımızı kıralım.
Şarkıda da söylediği gibi Burak craftları ezberlemez.
Minecraft'ta craftlar bitmez, Burak craftları ezberlemez.
Arkadaşlar artık rafları ezberliyorum. Beni yıllardır izlemiyorsanız bilin ki artık rafları ezberlemesem bile Minecraft şu ametist parçacığı ve cam.
Dürbün nasıl yapılıyor?
Evet, devam edebilirsin. Doğru bilmedim mi? Ametistle ya dürbün öyle yapılmıyor mu? Nasıl yapılıyor? Ben dürbün hiç craftlamadım bu oyunda.
<laughs> Abi <laughs> bu kadar mı?
Ondan dolayı bilmiyor olabilirim.
Zaman durdurayım da zaman kazandırayım sana, belki hatırlarsın.
Hayır hayır. Hayır, zamanı mamanı durdurmuyorsun. Eski sezondaki gibi her videoda bir tane modun üzerine gideceğiz. Bu videodaki ilk konumuz zamanı durdurmak. Çünkü niye? Zamanı dedim durdurursak çok hızlı gelişebiliriz. Nasıl mı? Daha iyi hırsızlık yaparız.
Yine çakallık, dolandırıcılık içgüdüleriyle seriye başladı arkadaşlar.
Hayır. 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 Hayır.
Hadi hayırlısı olsun bakalım. Bakalım bizim ne zaman donumuzu çalacaklar.
Biz kimiz Emad kardeşim? Söyle bakalım.
Yarım donlu Burak'a. Bak donun yarım.
Ya <laughs> hayır.
Bak paçalarını çalmışlar. <laughs>
Çalmadılar arkadaşlar. Biz Şinokilerdeniz. Bakın karşımızda bir tane Şinoki portalı var. Eğer buraya gitmemizi istiyorsanız yorumlarda yazın.
Hey hey ya hey.
Ya o Vampir Craft serileri karıştırıp durma Emad.
Zaman hızlandı. Lan.
Oğlum dur, zamanı hızlandırdı. Oha! Harbiden zamanı hızlandırabiliyor.
<laughs> Burak'a zaman hızlandı. Allah, ne oluyor? Ben hızlı koşmaya başladım bir anda.
Belki
Burak'a.
daha da fazla hızlandırabiliyorsan ya.
Aa! Bu kadar hızlanıyor. Bak ne kadar hızlanmış şu anda, var ya, koşu koşu duruyor. Çiçek toplamaya başladım ben şu an.
Ya dur. Ya tamam bir dur, sakin ol. Ya dur oğlum, şunu bir yavaşlat dur. Hareket edemiyorum. Ya zamanı durdurdu.
<laughs> Aa! Beni görüyor musun?
Zamanı durdurdu.
Önünde miyim şu anda?
Evet zaman <laughs> Ya saçmalama ya.
Ne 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 ne. <laughs>
Ya hiçbir şey yapmadım halde zaman durdu.
Neden neden?
Devam ettirir misin? Rica ederim. Ha.
Al bakayım, devam ettireyim hadi sana.
Çok teşekkür ederim.
Hadi hadi hadi, gene iyisin.
Ya Evat.
Hazır sudasın.
Ya Evat.
Sana bol bol anlatacak vaktimiz var demek ki.
Evat yapma. Ya Evat.
Ben sana hemen kısa bir şey anlatacağım. Bir gün Nasrettin Hoca suda ile <laughs>
Ya <laughs> saçmalamayı bırakır mısın? Ya Şopar Evat geri mi döndü? Bu pembeden ev yapacaksak o zaman yukarı doğru çıkalım ve çeri odunlarını toplayalım. Ya <laughs> ya <laughs> Ya Emat yapma, öleceğim.
daha hızlı çıkalım diye. <laughs> Arkadaşlar zamanı. <laughs>
Öleceğim, yapma, düştüm, dur. Aa, hızlandır hızlandır, çok hızlı kırıyorum. Hızlandır hızlandır, çok hızlı.
Aa, kır kır hadi kır.
Oğlum bu sezon efsane olacak. Emat zamanı durdurur musun? Zombiler var. Rica ediyorum.
Ya abi bunun şeyi durdu bu, dur.
Rica ediyorum. Lan hızlandır demedim. Dur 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 dur. Velet zombi geldi.
Ya değiştiremiyorum.
Ya çabuk değiştir şu zamanı, durdur.
Ya bu nasıl değişiyor?
Ya değiştir, bilmiyorum. Çabuk.
Çözemedim ben bunu. Aa, hadi bakalım.
Emat ne yapıyorsun?
Allah.
Ağır çekim oynuyorum.
Bilmiyorum ne yaptım.
Yapma Emat.
Kaçıyorum iskeletten.
Ya.
Allah, haydi bakalım.
Yapma yapma, dur bir dur dur dur. Gözünü seveyim, yapma Emat. Yanıyoruz.
Tamam çözdüm ben bir hızlanarak bir...
Dur bir durdursana, zaman durdur. Durdur durdur durdur.
Dur.
Ama bir şey diyeceğim.
Tamam.
Durunca ben de duruyorum. Benim hareketim. <laughs> Ya bu kötü bir şey. Bir dakika bir dakika.
Tamam zaten devam ettiriyorum.
Ettir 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 dur. Tekrar öleceğim de ölmemem gerekiyor. Buraya gel de pembe kayalar evini yapalım.
Aşağı gel, temel atalım bence. Bir 2-3 sandık koyalım da envanterimiz doldu Burak ha.
Sen temeli at o. Emat creeper patlayacak. Durdur dediğim anda durdur. Tamam mı?
Tamam.
Durdur! Durdur! <laughs> Tam patlayacakken durdu. Ama kumanda bozuldu. <laughs>
Ya arkadaşlar.
Kumanda.
Alo.
Ne yaptın? Oyun bozuldu. Emat.
Abi galiba <laughs> zaman ve mekanın içinden geçtik.
Emat zamanı devam ettir.
Abi devam ediyor şu an.
Nasıl?
Merhaba, bak ben ne kadar yavaş koşuyorum bir anda.
Ya Emat kendi başına devam ediyorsun biz.
Hop, devam ediyor.
Aa, öldür o. <laughs> Ya hıçkırım devam. Lütfen şunu devam.
İkinize de vurdum. <laughs> Eşit bir insanımdır. Allah!
Oo! Ağır çekim falan. <laughs> Oğlum çok iyi.
Ya tamam, hızlandırdım zaman artık istediğin gibi koşabilirsin. Ben şuradaki inekleri öldürmeye gidiyorum, tamam mı?
Ya sen hızlı konuşma.
Koyun görürsen onları da öldür, koçları da öldür, tamam mı? Hiçbir şeyi unutma, lama getirirsek çok güzel olur. Koyun bulursak yatak yapabilirim. <laughs> Tamam yeter artık arkadaşlar, şu zamanla oynamayı bırak.
Emat sırayla oynayacağız. Bir sen oynayacaksın, bir ben oynayacağım. Anlaştık mı?
Ne yapacağız?
Ya durdurma zamanı ya.
Ne yapacağız?
Durdurma arkadaşlar. Durdurdu yine. Lütfen.
Nerede kaldın ya?
Evet ağaçta kaldım.
Seni göremiyorum.
Hayır. Tor kamerayı.
Hangi ağaçta? Ağaçta mı kaldın?
Madene gidene kadar Minecraft'ı bu şekilde hızlı oynamaya var mısın? Bence oynadık.
Varım.
Tamam hiç kafa...
Hızlandırılmış Minecraft.
Evet hızlandırılmış bir şekilde oynuyoruz. Bekleyin arkadaşlar. Şuraya odunları topladım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ev yapıyoruz. Hadi bakalım yapalım evleri.
Aşağı atlayacağım. Tam atlarken durdursana zamanı. Dur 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 dur. 3, 2, 1 dur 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 öleceğim.
Kumanda tutukluk yaptı.
Pillerini gidip değiştirir misin şunu?
<laughs>
Neredesin Emat? Neredesin?
Dağdayım. Dağdayım. Bak gördün mü?
Gör, bakıyorum. Bakıyorum. Çabuk atlarken durdu.
3, 2, 1.
2, 1.
Lan zaman size duruyor.
<laughs> Doğru. Zaman buna durmuyordu, bu unut.
Bu ne? Büyü yaptın.
Kır onu, az önce ben kırdım, güzel bir şey çıkıyor için. Tam Evat güzel bir şey dedim, kemik çıktı. Oyun bile sana kemik gönderiyor, yemin ediyorum. Çıkarsana o kemiği. Bir görelim kardeşim.
Konuş bakayım şimdi.
<laughs> Ya sen saygısız bir insansın.
Ah, hadi konuş hadi.
Sen yemin ediyorum.
Hadi.
Ya dur, duman oldu her yer ya.
Aa!
Aa, bloklar havada kalıyor. Oha!
<laughs>
Efsane bir şeydi. Ay.
Aa, çok iyiymiş.
Örs bulmamız lazım. Senin kafanı örs durdurtacağım.
Ya sen <laughs> ne kötü bir insansın ya.
<laughs>
Gülüşe bak.
Kötü. Bana bir daha benim ismimle hitap etme.
<laughs> Arada hıçkırıyor ya. Kesinti oluyor.
Şimdi normalde Minecraft oynuyorsanız arkadaşlar gidip de fırında gidip yemek ısıtmazsınız. Gidersiniz bir güzelinden duman fırını yaparsınız. Kömürler...
Ya bu ne ya? Yeni yeni icatlar çıkardınız. Aha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Ne bir daha? Ne bir daha?
Bak gel kır büyü.
Aa! Bakalım sana kemik çıkmıştı, bana demir çıkıyor. İşte oyun kime neyi çıkaracağını iyi biliyor. Evet, bu akşam da karnım doydu be. Yemin ediyorum be.
Gene başladık.
Kardeşim.
Allah'ım gene başladık ya. Yeter ya.
Galiba bir şey geliyor derken bu ne?
Aa.
Oğlum ben göreyim, anlayamıyorum. Bu nasıl bir şey? Örümcek mi bu?
Nasıl ne?
Bende tam gözükmüyor örümcek olduğu.
Örümcek.
Galiba bir texture pack onu bende engelliyor. Buraya bir tane hızlıca bir şekilde çiftlik yapalım. Hem açlık sorunumuzu gideririz. Şinokiler olarak aç olmayız. Hem de aa, tavuk yumurtası var burada. Oha! Evet, yerde tavuk yumurtaları buldu. Dur şunu şöyle çalayım alayım.
Tamam.
4 tane.
Yumurta yaparız.
Bu arada yumurta yapabiliriz. Gerçekten. Sunny side up yaparız evet kardeşim. Ne diyorsun?
Sunny side up mıydı ya Türkçesi?
Sen onu öldürüyorsun ama arkana bak.
<laughs> Ya pardon ya, sen de buradaydın.
<laughs> Kardeş.
Al bakalım.
Oo, bak bu güzel bir taktik bu arada. Aa, bak ne çıktı. Neredesin?
Ha ha.
3, 2, 1.
Aa!
Bundan sonra tek göz Burak'ayım.
Tek göz kal.
Serinin ilk tavuğu. Bunun adı Minnoş. Buna isim etiketi bulacağız evet. Tamam mı?
Tamam anlaştık.
Seri sonuna kadar bizimle birlikte yaşarsa gerçekten bizi tebrik edeceğim.
Aynen aynen. Şu an yaşadı bak.
İkinci bölümde açlıktan kesin biz bunu keser yeriz. Yemin ediyorum biz bunu yaparız.
<laughs>
Evat'cığım zamanı hızlandırır mısın?
Nereye gittin? O madene gittin değil mi? Allah! Ah!
Hoş geldin Evat, yanındayım.
Merhabalar. Allah!
<laughs> Ölme, bekle. Oğlum zamanı durdurma sen de.
Ama sen de durursun.
Durayım da bunları öldür istersen.
Heh, tamam.
Gel yukarıda öldür.
Arkadaşlar bana güveniyorsunuz değil mi? Hayır. Yukarı çıkıyorum.
Çabuk çık kardeşim benim. Çok korkunç olmadı bu ya tek gözden birlikte. Öldür.
Git lan buradan. Sen de git.
Biraz daha vuramıyor musun?
Sen de git. Hadi bakalım.
Biraz daha ol.
Oy! Hepsi bir anda öldü, fark ettin mi?
Nasıldım? Nasıldım?
Mükemmeldi, mükemmeldi.
Sağ ol abi.
Kendime gece görüşü vermedim arkadaşlar. Asla ben hile yapmam. Siz beni çok iyi tanırsınız. Yaptığım tek şey Shader'ın ayarlarından ışıkları açtım.
Aynen. Aynen.
Işıkları açınca daha güzel görmeniz için. Sırf siz kör olmayın diye. Yoksa yani.
Çok mantıklı. Çok mantıklı.
Emat hızlandırsana zamanı, daha hızlı kıralım. Emat gözünü seveyim.
Hayır, manyak mısın sen?
Ya hızlandır.
Maden de hızlandırılır mı?
Ya zamanı hızlı.
Allah'tan senin elinde değil var ya, şimdiye kadar full ölmüştük.
Ya oğlum hızlandır, daha hızlı kırıyoruz. Yap bir şey yok.
Ulan ondan değil, ölürsün ölürsün. Manyak mısın sen?
Ya ölmem, ben ölmem. Sen hızlandır ya.
Allah.
Zamana ver biraz, ver coşkuyu. Ver, siz de o sırada like'ı verin. Oh oh. İşte maden yapmak bu kadar zevkli bir şey arkadaşlar. Veriyorsun speed'i, ondan sonra daha zevkli yapıyorsun. Bak şimdi bak iskeletler de parti veriyor. Birbirini öldürme partisi. Helal olsun dostlarım. Helal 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 helal. Ben de sizi öldürmenize yardımcı olayım. Bak bak bak. Hızlanınca oyun 2x daha iyi oynuyorum.
Şimdi lava var ya, bodoslama girince gelen pişmanlık.
Emat kırdığımız taş büyüleniyor. Ondan sonra ondan eşya çıkıyor. Bana kemik çıktı Emat. Yine iyisin ya. Bugün sana bayağı yemek bulduk.
Zaman mı durdu? Evet. Pardon.
Allah'ın işine bakın ki zaman kemik gelince duruyor arkadaşlar. Heyecanlanıyor. O anda basıyor.
Yok yok, onlar. <laughs> Ya yemek yiyecektim yanlışlıkla saate bir.
O anda. Bak işte. Bak yemek yiyecekti. Kemiği duydu. Dedi ki zamanı durdurayım geleyim bunun yanına. Ben diorit damarı buldum. Emad'ım birazcık hız alabilir miyim rica etsem? Şurayı direkt tıraşlamak istiyorum şöyle demir kazmamla.
Birazcık hız mı istiyorsun?
Birazcık birazcık vitesi arttırır mısın kardeşim benim? Ve 5. vitese takalım.
Aa, Burak.
Kardeşim hadi daha. Kazmam bitti daha. Şinokiler adına eğer bu videoyu şu ana kadar like atmadıysanız kalbimizi kırdınız. Yemin ediyorum kırmadılar mı Emat kardeşim?
Ben şu an aşırı kırıldım.
Aşırı kırıldım.
Hatta kırılımdan şimdi öleceğim şimdi, hız verdirdi ya bana.
Hayır.
Az kaldı, öleceğim.
Sakın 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 sakın. Bak istemediğimiz kadar diorit bulduk. Pembe evimizi yeniden yapabileceğiz Emat.
Aynen aynen aynen.
<laughs> Ya Emat.
Woohoo, aynen. Kalsit.
Buldun mu?
Evet hadi gel, hadi çabuk. Abi zaman hızlandırmak ne kadar büyük bir nimetmiş.
Evet, zamanı hızlandır, hep hızlandırarak oynayalım bu seride.
Değil mi?
Hadi. Bu arada serimizin adı Pembe Kayalar.
Hayır, modlu survival.
Sıradaki görevimiz hızlıca eve gitmek.
Aa.
Gel, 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 gel kavga.
Hayır dur dur, orada bir tane var.
2x'le kavga.
Bir tane var.
2x. Hayır onu almayacaksın. 2x kavga yapacağız. Gel şuraya. Gel. Ya zamanı normale çekme işte ya.
Aa!
Sen pislik bir insansın. Gençler tam buraya evimizi yapacağız. O zaman Emat başla.
Şuraya yapalım mı? Şuraya yapalım mı?
Hayır. Git nereye başlıyorsan başla, al malzemeleri.
Ne başla be, sen buldurdun kireç taşlarını, al sen yapacaksın evi.
Hayır sen yap. Benim ev yaptığımı ben Minecraft...
Sen yap. Bana ne? İşte ilk olacak arkadaşlar, Burak'ın ilk kez ev yaptığını göreceksiniz.
Hayır, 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 hayır,
Hatta sana en sevdiğin şeyi yapıyorum.
hayır, <laughs> hayır, hayır, hayır ben yapamam.
Hızlandırılmış ev.
Ben ev yapamam.
Yaparsın. Ben izleyeceğim seni. Ben sana yardım edeceğim.
Ben mi yapayım? İyi tamam. Sen alanı şuraya bir düzlersene.
Hızlandırılmış ev hadi.
Hayır oğlum önümüz çok kapalı olmasın ya.
Şuraya yapmayalım mı? Gel. Gel bak bak.
Nereye yapıyoruz?
Manzaralı.
Hayalimde bir ev canlanmıyor arkadaşlar. Ama alt katını Craft yeri olarak kullanacağımız için 6 çok önemli olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gel. 8, 9, 10.
Bu gece kesin dışarıda yatacağız.
Bu gece dışarıda yatacağız. O Allah'ın emri. Bunu ben 3.
O ne öyle? O ne öyle?
Bekle. O alt katını craft yeri olarak kullanacağız. Sen rahat ol.
Allah'ım.
Sen rahat ol ya. Ama böyle basık mı olsun altı? Evet, alt kat dediğin basık olur arkadaşlar.
Evet, basık böyle nefes darlığı çeken kocası için Selim Bey'in muhteşem <laughs> tasarımı.
1, 2, 3, 4, 5. Selim Bey'in yaptığı evler gibi olacak arkadaşlar. Yani mükemmel. Bir daha Selim Beyciğime laf etme. Yemin ediyorum seninle konuşmam. Bir dönem okuldan geldiğimde full onu izliyordum ben. Senin haberin var mı?
Ben de.
Tüm Türkiye'deki gençlik gibi ben de o şekildeydim. Şimdi
Oo Buğra Bey, bakıyorum iki tarafa da çok güzel yükseltiler çekmişsiniz. Bakalım evin iç taraflarında neler olacak?
kazman varsa gel şuraya da şuraya bir kaz bakayım. Ya hiçbir şey.
Oo Buğra Bey, yardıma bizi de çağırıyorsunuz demek.
1, 2, 3, 4, 5.
Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4, 5.
Ustam kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz buralarda?
Ya saçmalamayı bırakır mısın?
Nasıl ya, nostalji yaşatıyorum işte.
Selim Bey, bütçem yetmiyor da biraz daha fazla bütçe çıkabilir misiniz acaba? Hani şöyle 1, 2, 3, 4, 5.
Oo Buğra Bey, siz de programı buldunuz.
Bedavaya bulduk, yemin ediyorum götürmeye çalışıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar bu evin ortası yok.
Ben ortası olan bir ev istemiyorum çünkü ondan dolayı böyle yaptı.
Orantısız kal.
Ya bana yap dedin. Ben de bu şekilde yapıyorum. Ne yapayım? Ve hayalimdeki Minecraft evi böyle belki.
Bir şey diyeceğim. Gerçekten serinin sonuna kadar şu an bu yaptığını kullanacağız bu arada. Asla ama asla değiştirmeyeceğiz.
Evet. Evet. Evet, değiştirmeyeceğiz. Tamam.
Bence hem komik hem de <laughs> Allah'ım bu ne?
Ne?
Bu.
Soydum.
Abi gözlerim.
Ya gözlerine bir şey olmaz. Bence soyunca daha güzel gözüktü.
Abi. Al.
Daha mı kötü oldu?
Al.
Ya gerçekten kötü mü oldu? Bir şey söyle, bir yorum yap. Bir dur.
Ya ben bir şey demiyorum.
Hazırsanız pembe kayaların evini gösteriyorum size arkadaşlar. Eminim ki içinizden şey diyorsunuz. Buğra abi bunu sen yapmadın. Sen bu kadar kötü ev yapamazsın. Evet, geldi tüm evimin içine etti.
Arkadaşlar tamamını Burak yaptı.
Yemin ediyorum.
Sadece çatı bana aittir. Teşekkürler.
Sadece çatı ev atla ait, geri kalan çoğu şey bana ait. Burası Pembe Kaya Derneği. Bakın evin bir saniye bir saniye.
Gel bak.
Evin alt katı lokeli arkadaşlar. Burada okey oynuyoruz.
<laughs> Asıl olay burada dönecek.
Okey 3'ü. Okey, 3. ve 4.'yü arıyoruz. Seriye gelmek istiyorsanız yazın yorumlara. Ya buraya dedim ki enç odası yaparız. Burayı da yine bizim eşyaları koyarız. Craftları burada yaparız. Üst kata da serinin sonuna kadar çıkmayız. Büyük ihtimal öyle olacak ama buraya bir mutfak döşemek istiyorum arkadaşlar. Şuraya güzel bir mutfak dekor modlarını.
Burak mutfakta.
Buğra mutfakta. Şimdi zamanı hızlandırarak ne yapıyoruz? Domates kafa veya çilek.
Gel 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 gel.
Ne yapıyoruz?
Ben çileğim, tamam mı?
Söyle. Prensesler. <laughs> Ya hayır ya, Pembe Kaya Derneği, Prensesler Derneği.
<laughs>
Evimiz uzaktan iğrenç gözüküyor ama yine de çok güzel, benim evim sonuçta.
Biliyorum, biliyorum.
Evet, Enderman var, delirtmem gerekiyor. Evet, dur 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 durur durur dur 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 dur.
Durur mu? Durur mu?
Dur dur. Hah durdu. Öldür onu şimdi. Ha, istediğim kadar gözüne bakabilirim. Delir. Delir.
Şimdi arkadaşlar.
Emat öldür. Emat dur. Emat onu öldür.
Arkadaşlar.
Yapma. <laughs> Hayır. Hayır yapma. Fight bakma mı istiyorsun onunla? Ne yapacağım?
Kafes dövüşü. <laughs>
O ışınlanabiliyor ama benim öyle bir yeteneğim yok. Ya Allah.
Fight!
<laughs> Ya sen gerçekten pislik bir insansın.
Hop!
Ya havada kaldı. <laughs> Havada kaldı. Yapma. Yapma adam. Dur.
Bekle bekle bekle. Benim daha sana çok sürprizim var.
Açlıktan öleceğim. Yapma. Yapma gözünü.
Tamam. Zamanı durdurduğum zaman açlığın da duruyor.
Ya hayır ya.
Şimdi.
Okla sıkma. Yapma. Yapma.
<laughs> <laughs> Videonun başından beri bu an için bekliyorum.
Yapma. Atıyor musun? Aa, atıyor bana ok. Başla.
Hayır. Bu anın tadını çıkarıyorum ben şu an.
Ya baş. Aa, havada oklar kalıyor. Zamanı dur devam ettirdiği zaman bu oklar bana vuracak.
<laughs>
Ya sen gerçekten şeytana pabucunu ters giydirirsin.
Arkadaşlar bana bu saati vererek hatayı en başta kendi yaptı. Tamam bak şuradan da atayım birkaç tane.
Tamam hadi hadi hadi.
Oo, oo, oo.
3, 2, 1 devam ettir.
Dur dur dur.
Ya oğlum tek...
Eziyet çekeceksin. Eziyet çekeceksin. Buğra. 3, 2, 1.
Yuh!
Wow!
<laughs> Hem Ender beni öldürdü hem beni öldürdü.
Ne?
Saati ver saati.
Var işte, saat sende. Stopta durdur ama. Stopta durdur. Yanlışla durdurma.
Saat yok ki bende.
Var, sana attım. Yere attım.
Ha, aşağı atmışsın. Hop.
Aa!
Hoppa. Şimdi bu bir. Bu iki.
Merhabalar.
Bu üç.
Kafam oynattığımı görüyor musun?
Hayır, kafan bende sabit kalıyor. Ben oynatabiliyor muydum kafamı?
Yukarı aşağı.
Hayır. Full böyle durmuş gibisin.
Aa.
Kendin de öyle oluyor. Ama ben senin gibi değilim kardeşim benim.
Duruyorum zaten. Duruyorum.
Ben çok iyi bir insanım. Şimdi birazcık burada...
Hızlı hızlı at. Hızlı hızlı at. Çekmene gerek yok o kadar.
Neyse ya. Acıdım kardeşim benim. Şöyle bastığım anda.
Aa!
<laughs> Hiç beklemediği anda vuracaksın. Şimdi arkadaşlar gelecek bölümde bu saatle ne yapalım yorumlara yazın.
Komik mi? Komik mi? Saatimi geri ver.
Nah veririm.
Aynen. Lan.